Türkiye tuşiru ila muhadesatin icabiyetin ma'a Ermeniya min ecli tatbi'in kamilin lil alakati. Türkiye Ermenistan ile ma'a Ermeniya, Ermenistan ile ilişkilerin lil alakat, ilişkilerin min ecli tatbi'i kamilin, ilişkilerde diyelim, ilişkilerde tam bir normalleşme, tatbi' normalleşme, doğallaş, normal hale getirme, tatbi' ilişkilerde tam bir normalleşme için, min ecli için Ermenistan ile olumlu müzakerelere işaret ediyor. Muhadesat, müzakereler, icabiye, olumlu, tüşirudan sonra eşara yuşirudan sonra ila harfi cer olarak gelir. Mef'ulün önüne ila gelir. Zekerat söyledi. Ankara tü, Ankara söyledi. Emsil cümüate, dün cuma günü enne neyi söyledi? Enne cevleten ula minel muhadesat. Cevle ilk, normalde cevle cale yeculu cevleten tecevvele cevle tur diyelim. Ha tur. Güzel. İlk tur. Cevleten ula ilk tur. Müzakerelerin ilk turu. Türkiye ile Ermenya arasında, Ermenistan arasındaki müzakerelerin ilk turunun listiadeti ravabiti diplomasiyeti kânet icabiyeten. Evet. Niçin yapılan müzakereler? Diplomatik rabıtaları istiade için. Diplomatik kanallar diyelim, rabıta, bağlantılar, kanalları istiade ne demek? Yani tekrar eski haline getirme, geri döndürme, geri tekrar istiade geri alma, yani bir şey geri alma. Geri getirmek için diplomatik kanalları tekrar açmak için diyelim biz ona. Olumlu olduğunu ne yaptı? İfade etti.
İcabiye olumlu. Ve enner tarafeyn, enne ve enne. Birinci enne, bu da ikinci enne oluyor. Yani bu birinciye bağlanıyor. Ve enne tarafeyn sevfe yeltekiyan müceddeden. İki tarafın müceddeden tekrar yani tekrar karşı karşıya görüşeceğini, iltika edeceğini, görüşeceğini ne yaptı? Dile getirdi, söyledi. Peki nasıl bir görüşme? Fi itaril cuhudi lil vusuli ila tatbi'in kamilin. Tam bir normalleşmeye ulaşmak için normalleşmeye ulaşma çabaları çerçevesinde, fi itarı çerçevesinde cuhud, cehdin çoğu çabalar, lil vusuli ila vasale ila oluyor. Velteka meb'ûthûne mined devleteynil cârateyn fi Moskova emsil cum'ate li münakaşetil mezidi minel hatavati fi ameliyeti tatbi'in temmel i'lanu anha fi kanun evvel December. İlteka görüştü. Görüştü. Şurada da bir tane vardı. Lekiye. Yeltekiyan ha şu. Meb'usune mine devleteyn careteyn. İki komşu devletten temsilciler, mebuslar, temsilciler. Mümessilun yani. Moskova'da dün cuma günü. Niçin? Evet. Limünakaşeti tartışmak için el mezid neyi tartışmak? Limünakaşeti el mezide minel hatavat. Daha fazla adım, atılacak adımları tartışmak için. Evet, daha fazla atılacak daha fazla adımları tartışmak için fi ameliyeti tatbi'in. Evet, bu adımlar da normalleşme operasyonunda. Ameliye, operasyon, tatbiye, normalleşme. Operasyon yerine diyelim görüşmeler yani. Bu mübahasat oluyor işte. Normalleşme süreç diyelim biz bu ameliyeye. Normalleşme süreci güzel. Nasıl bir normalleşme süreci? Temmel i'lanu anha ilan edilen fi kanunil evvel December. Aralık, kanunu evvel Aralık yani ayında duyurulan, temmel ilan duyurulan anha ilan an. Ve vasafet vizaretel hariciyeti Türkiye'de ve Ermeniyetil mühadesati bi enha icabiye ve bennâ'a fi beyanatin munfasiletin. Vasafet niteledi Türk ve Ermeni Dışişleri Bakanlıkları neyi? Vizareta iki bakanlık yani.
Müzakereleri ne olarak vasafe bi, vasafeden sonra bi gelmiş. Onların olumlu ve yapıcı, benna yapıcı olduğunu nerede ifade etmişler? Ayrı ayrı kendi beyanatlarında, açıklamalarında. Beyanat-ı munfasiletin. Ve galet Vizaretul Hariciyeti Türkiye'de inne tarafeyni ve feqa ale istimraril mufavazati dûne şurutin müsbekatin. Evet, Hariciye ve Vezareti, Dışişleri Bakanlığı, Türk Dışişleri Bakanlığı dedi ki taraflar, iki taraf anlaştı. Vafeka ala anlaştı. Neye hangi konuda? Ön şart olmaksızın şurut müsbeka. İstimraril mufavazat, işte mübahasat dediği şu muhadesat veyahut da mübahasat diye de geçiyor. Bir de mufavazat. Bunlar müzakereler demek. İstimrarlı mufavazat müzakerelerin devamında anlaştı. Düne şurutin müsbekatin ön şart. Müsbak. Önceden olan şart olmaksızın. Düne meksizin demek. İstimrar devam etmek. Evet. Nasıl şart, ön şartlar? Termi ila tatbi'in kamilil alakat. Bir dakika yok. Evet, bu mufavazat. Peki nasıl mufavazat? Ya da niçin mufavazat? Müzakereler. Termi ila tatbi'in kamilil alakat. İlişkilerin tam bir normalleşmeye götürecek olan rama ila götürdü yani. Ve ezafet ekledi. Kim ekledi? Vizaretül Hariciyesi Türkiye'ti. Türk Dışişleri Bakanlığı enne mev'ide ve mekâne nel içtimai sani beyne sefir Türkiye Serdar Kilitaş ve Naib Reisül Berleman Ermeni Rubinyan sevfe yetehaddedu fi vaktin lahikin. Türk Dışişleri Bakanlığı şunu eklemiş. Mev'id vakti, mekan, yeri, toplantı, içtima, esen ikinci toplantının mekanı ve yeri, yeri ve mekanı. Türk sefir ile sefir elçi, büyükelçi, sefir Serdar Kılıtaş ve Ermeni Parlamentosu Başkan Vekili, Başkan Yardımcısı Naib Reis-ül Berleman Ermeni Robin Rubinyan arasındaki ikinci toplantının yeri ve zamanı sevfe yütehaddedü fi vaktin lahikın daha sonra belirlenecek. Sevfe yütehaddedü daha sonra belirlenecek. Tehaddede yetehaddedü tehaddüden. Ve fi sibakın siyagın muttasilin muttasıl bir siyakta Ne diyelim buraya ya? Muttasıl bağlantılı yani. Siyakta alan demek. Kâle vezirul hariciyeti Rusi Sergey Lavrov li sahafiyin emsil cuma enne Moskova ted'amul cuhude li halil meşakil fi cenubil Kavkaz. Evet, ne diyelim? Aynı konuda diyebiliriz. Fi siyagın muttasil. Aynı konuda olabilir yani. Aynı alanda diyelim. Rus Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov denilen adam demiş, sahafiyine demiş ki gazetecilere Cuma günü Moskova devam ediyor, yani destekliyor. Neyi? Muhakkak ki Moskova destekliyor çabaları müşkilelerin halli için, sorunların çözümü için Kavkaz, Cenubu Kavkaz'da yani Güney Kafkasya'da. Cenubil Kavkaz, Güney Kafkasya'da. Ve şehidetil alakatü beyne Ermenya ve Türkiye tarihiyen tahkikatin cerra'e makteli Ermeniyeyn ala yedil Osmaniyin Ermeniyin fi 1915. Şehide tanık oldu. El alakat ilişkiler, Ermenistan ve Türkiye arasındaki ilişkiler tarihi olarak tanık oldu. Neye? Takidat. Takidata tanık oldu. Takidat ne demek yani? Müşkileler bence, yani zorluklar. Takidat yani akade bağladı demek yani. Akade mesela akt bağlamak yani. Takidat da problemler, açmazlar diyelim. Açmazlar olabilir. Ha evet. Hani bağlamak aç. Bağ nedir? Açılmıyor ya hani. Çözülmüyor. Açmazlarla tanık oldu. Cerra'e makteli Ermeniyin ala yedil Osmaniyin. Cerra'e ne demek? Sebebiyle. Cerra'e sebebiyle Ermenilerin makteli öldürülmesi sebebiyle Osmanlıların eliyle 1915'te Osmanlılar eliyle Ermenilerin öldürülmesi nedeniyle çıkmazlar, açmazlarla tanık oldu Türk-Ermeni ilişkileri tarihi olarak. Ve tevakkafetil alakatu diplomasiyeti ve ugligatil hududu li ukudin. Diplomatik ilişkiler tevekkuf eyledi, durdu yani tevekkaf etti. Ve ugligat kapatıldı sınırlar le ukudin onlarca yıl. Akdin çoğulu ukud. Onlarca sene kapalı kalmış.
Ve secceletil alakatü müsteven münhafiden cediden fi 2020 ba'dema sa'adet engaratul Azerbaycaniyine zevil ırkiyeti Türkmaniyeti fi istiadeti eradin fi mıntıkatı Nagorno Karabağ el mütenazi aleyha. Seccele kaydetti ilişkiler, münhafid müsteva kaydetti. Yani düşük seviye, müsteva seviye, düzey, düşük bir düzey kaydetti. Tekrar yeniden müceddiden 2020'de. Neden sonra? Ba'dema sa'adet Ankaratu, Ankara'nın yardım etmesinden sonra kime? El Azerbaycaniyine, Azerbaycanlılara. Nasıl Azerbaycanlılar? Öyle bir Azerbaycanlılar ki zevil ırkiyeti Türkmaniyeti, Türkman ırkına sahip, yani Türk ırkından olan Azerbaycanlılara Ankara'nın yardım etmesinden sonra fi hangi konuda? Fistiadeti eradin fi mıntıkati Nagorno Karabağ el mütenazi aleyha bölgesinde, pardon, fi istiadeti eradin, bazı arazilerin geri alınması, istiade, geri almak. Toprakların, arazilerin, bir takım toprakların eradi, ardın çoğulu eradi. Neredeki araziler? Nagorno Karabağ'daki araziler. Nagorno ne demek bilmiyorum bunu. Nagorno Karabağ. Nasıl Karabağ peki? El mütenaza aleyha, üzerinde çatışma, yani çatışma alanı olan, yani tenazü'ün olduğu, hakkında kendi üzerinde tenazü'ün olduğu, nizalaşmanın, yani çatışmanın, çarpışmanın, anlaşmazlığın olduğu Karabağ. Ve fi hatvetil lil müsaadeti ala tatbi'il cuhudi a'lenet şirketu hututil ceviyeti Türkiye'ti Bigasus litayaran münhafide teklifeti el hamis enneha sevfe testenihu rihalatil müstecerati beyne İstanbul ve bi Yerifan fi evail Şubat Febrayir. Fi hatvetin bir adım olarak lil müsaadeti yardım adımı, yardım etmek için atılan bir adım olarak ala tatbi'el cuhud normalleşme çabaları için ilan etti Türk Hava Yolları Şirketi. Evet, Ahlenet Şirketül Hutut-ı Ceviyeti Türkiye. Türkiye, Türklere ait bir hava yolu şirketi. Neymiş o? Pegasus. Pegasus Litayaran uçuş şirketi ilan etti. Bu uçuş şirketi nasıl bir uçuş şirketi? Münhafide teklife. Ne demek bu ya? Münhafid düşük demek. Teklifesi düşük. Yani maliyeti düşük. Ne alakası var kardeşim ya? Şimdi bu yani şirketin özelliğini mi anlatıyor bize?
Yani Pegasus diye bir havalanı var, hava yolları var. Bu mesela diyelim ki Türk Hava Yolları kadar böyle büyük şirket değil demek mi istiyor? Herhalde onu diyor yani ama böyle bir şey mantıksız yani. Burada denmez ki yani. Niye, ne gerek var bunu demeye? Münhafid düşük demek. Teklifi de maliyeti düşük demek. Hamis ne zaman ilan etmiş bu? Perşembe günü enneha kendisinin yani o şirketin kendisinin sevfe testenifu istenefe ne demek? Bir şeyi bitirirsin tekrar başlamaya deniyor. Daha önceden devam eden bir iş biter tekrar başlarsa bu tekrar başlamaya istenefe denir. Yeniden başlatıyor. Rihleler, geziler yani yolculuklar. Testenifu errahalatul müsteceratu kiralık yolculuklar, geziler İstanbul ve Erivan arasında Şubat'ın başlarında, Şubat'ın Febrayer'in başlarında demiş. Makalenin tarihi 15 January 2022. Bir dakika. Ne diyoruz? 2022 elfeyn ve isneyn ve işrin doğru. Elfani ve isnani ve işrune diyebiliriz. January nedir peki? Yanvar yani. Kanunu sani değil mi? Yenayer yani Yenayer. Hamsete aşara Yenayer. December neydi? Aralık kanunu evveldi değil mi? Kanunu evvel. Şurada geçmişti December kanunu evvel diye. Aralıktan sonra Ocak geliyor. O da kanunu sani Yenayer oluyor. Evet. El Kudsül Arabi diye bir gazete var yani. Londra'da çıkan Arap gazetesi. Ne demek yani? Araplara ait Kudüs. Yani diyorlar ki Araplar, Kudüs bizim arkadaş diyorlar. Biz kimseye vermeye zor ediyorlar. Ama tabii İsrail'de orada İsrail'de diyor ki gel istiyorsan al buyur diyor. İşte bir tür kavga devam ediyor yani.